Evet, çalışmalarımıza devam ettik. Biliyorsunuz Eskişehir maçında talihsiz bir şey sonuçla bitti. O biraz oyuncuların üstünde baskı oluşturdu. Biraz mutsuz oldular. Toparladık. Şimdi daha iyi düşünüyorlar. Önümüzdeki maçlara ders olsun diye biz de onlara bazı şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Onlar da aynı düşüncedeler. Zor bir maçımız var. Keçiören bu ligin iyi takımlarından biri. Ama biz bu iyi takımlara karşı daha iyi oynuyoruz. Bizim oyuncularımız daha ciddiye alıyor böyle maçları. O nedenle iyi hazırlanıp boşluğu da değerlendirdik. Tabii bazı eksiklerimiz vardı oyuncularla ilgili. Taktiksel anlamda vardı. Biraz bazı oyuncularımızın sakatlıklardan kaynaklanan eksikleri vardı. Hazırlık maçı yaptık biliyorsunuz. Şimdi maça hazır vaziyete geldik.
Hocam şu an takımda eksik ya da cezalı oyuncu var mı?
Şu anda yok. Tamamı bugün antrenmana çıktı. Milli takımda olan iki oyuncumuz var. Onun dışında herkes hazır. Valla biz maç maç bakıyoruz. Hep söyledim, baştan beri de söylüyorum. Önce Keçiören maçını kazanmak istiyoruz. Biz de kazandıkça görüyorsunuz 3 haftada 4 haftada nerelere geldik. Yani çok imkansız gibi gözüken yukarıdaki takımlar neredeyse bizde puan puana gelmek üzere. O nedenle işimize ciddi bakıp her maçı kazanıp ondan sonra rakiplerimizin yaptığı maçlara da yorumlayıp böyle devam etmek istiyoruz. Valla 6 galibiyet 2 beraberlik diye düşünüyorduk biz. Beraberliğin birini orada bırakmış olduk. Böyle devam edeceğiz şimdi. Kazanarak nerelere kadar giderize bakacağız. Ki sonunda hepimizin hayali, oyuncularımızla da bunu konuştuk demin toplantıda. Buradan artık kurtulmak, şampiyon olmak, Demirspor'u Süper Lig'e taşımak. Herkesin hedefi bu olursa, şehrin içindeki herkesin de hedefi bu olursa daha kolay olur diye düşünüyorum. Onların manevi desteğine ihtiyacımız var. Böyle giderse ki yapıyorlar şu anda, kenetlenmiş gibi görüyorum ben camiayı. İnşallah biz oyuncularımız sahada bunların karşılığını çok net verirler. Biz de yolun sonunda bir kupayla buralarda dolaşırız artık. Bir hastalık serisi geçirdi biliyorsunuz. Onun bir motivasyona ihtiyacı vardı. Futbolun da ona ihtiyacı vardı.
Bu kadar ya.
İnsan geldi, insan geldi. Şimdi biz bazen bahçede oturuyoruz.
Serhat abi.
Meşhur bahçe.